Merhaba değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Herkes için umarım her şey yolundadır, gününüz güzel geçiyordur. Şimdi bu yeni videomuzun aslında içerik olarak e, borsa hisse senedinde yükseliş ne zaman olabilir? Bu sorunun cevabını bulmaya çalışacağız. Şimdi e, özellikle e, borsanın işte son dönemdeki yılbaşından bu yana olan durumundan biraz bahsederek başlamak istiyorum. Şimdi yılbaşından bu yana esasında borsada kan kaybı devam ediyor. Testere piyasası dediğimiz piyasa maalesef sür, e, sürmeye devam ediyor. Sadece yılbaşından bu yana e, biraz belli başlı hani İ M K B yüz, İ M K B otuz içinde yer alan belli başlı firmalar e, biraz daha işte yatırımcısına para kazandırdı. Yani fiyatları arttı diyelim ama yan tahtalarda böyle bir performans pek görmüyoruz. Dolayısıyla burada esasında e, biraz daha halka arzlarda, halka arzlarda da işte yani zamanında alıp zamanında elinden çıkaranlar biraz para kazanabildiler. Ufak da olsa tabii, ufak çaplı da olsa. Onun dışında e, biz hani borsada aslında bir yükseliş trendini çok gördük diyemem. Ya bundan sonra e, işte hisse senedi yatırımı yapmak isteyenler, orta uzun vadede tutmak isteyenler ne yapabilir? Belki burada işte mesela Norveç Varlık Fonu'nun yaptığı, yatırım yaptığı hisselere bakılabilir. Bunu internette Google'dan ulaşabiliyorsunuz zaten. Buradan seçim yapmak sizin için daha doğru bir seçenek olacaktır. Ee, burada bu değerlendirilebilir. Onun dışında son olarak işte halka arzlarda biliyorsunuz bir değişiklik oldu. Burada biraz daha e, özellikle hani küçük yatırımcı için daha özel bir kategori oluşturuldu. Biraz, biraz daha hani yüksek adette hisse istiyorsanız bu kategoriden başvuru yapabileceksiniz. Hani burada da tabii şirket bazında bazen fırsatlar olabiliyor. Özellikle hani bilançosunu beğendiğiniz, sektörünü beğendiğiniz hisse senetlerinde burada işte halka arzlarında katılmak avantajlı olabilir ama her hisse senedi değil. Bunun altını özellikle çiziyorum. E, dolayısıyla da e, buradan da özellikle işte F K oranına bakılarak, e, P D D değerine bakılarak, FAVÖK oranlarına bakılarak, işte şirketin nakit akışı olsun, e, işte döviz gelirleri, giderleri bunlar kıyaslanarak, borçluluğuna özellikle bakılarak seçim yapılabilir ve bu şekilde hareket edilebilir. Şimdi borsada aslında her hisse alıma uygun mu? Hayır değil. Borsada da esasında bakıldığı zaman şöyle inceliyoruz, zaman zaman bakıyoruz. Gerçekten F K'sı, P D D'si çok uygun seviyelere gelmiş hisseler de var. Ama bunun yanında hala pahalı olan hisseler de var. Dolayısıyla her hisse aslında alıma uygun değil. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi Aslında gelelim işin püf noktasına, hani küresel durgunluk beklentisi var iken e, borsada işte ne zaman yükseliş olabilir veya işte kaç yıl, kaç ay vardı, kaç yıl, işte kaç ay beklemeniz gibi bir soru aklınıza gelebilir. E, burada esasında e, hani borsada böyle yükseliş ne zaman başlar diye çok kesin bir tarih vermekten ziyade belki belirli aralıkları, belli dönemleri hedefleyip bu şekilde hareket etmek mümkün olabilir. Mesela bizim için şöyle bir dönem söz konusu olabilir. Özellikle işte önümüzdeki ay, yani Ekim, Kasım, Aralık dönemi biraz daha global piyasalarda biz işte Amerika'daki seçim beklentisi, bu zaten belirsizlik Kasım ayında kalkacak. Ee, bu yıl başına kadar olan dönemde çok çok büyük olaylar olmazsa, yani bu risk anlamında dediğim işte biliyorsunuz bölgemizdeki savaşlar, dünyadaki savaşlar devam ediyor. Gerginlikler devam ediyor. Bunlar kontrolden çıkmazsa, e, yani çok önemli burada olumsuzluk yaratacak bir durum olmazsa, şu anda zaten biraz fiyatların içinde sonuçta, e, bu önümüzdeki son üç ay birazcık daha hani borsada yatırım için belirli sağlam hisselerde, hani bahsettiğim belli başlı hisselerde İ M K B otuz, İ M K B yüz içinden seçim yapılabilecek, işte kendi e, finansal değerlere uygun hisseler seçim yapılarak değerlendirilebilir. Ama e, burada da aslında dikkat edilecek nokta, siz burada hani sepetinizde buna e, daha düşük bir oran ayırmanız. Yani belki işte paranız yüz liraysa yüzde beşini, yüzde onunu, on lirasını, beş lirasını ayırmak gibi e, sepet mantığıyla hareket edilebilir. Burada kazançları sağlamak mümkün olabilir. Ama burada sepetinizde e, hisse senedi piyasasına şu an için hani çok büyük oran ayırmanın çok doğru bir seçenek olmadığını düşünüyoruz. Çünkü dediğim gibi küreselde bir durgunluk beklentisi var. Zaten bunun ekonomik haberleri takip ettiğinizde, ettiğinizde bunları görüyorsunuz. İşte e, firmalar şube kapatıyor, küçülmeye gidiyorlar, işsizlik oranlarını arttırıyor bu. E, dolayısıyla karlılıklar etkileniyor. E, bu durumlar esasında e, işte ülkeler için, dünya için biraz geçiş dönemi. O nedenle hisse senedi yatırımlarına özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Ama hani yıl sonu için şimdi e, genellikle piyasa katılımcılarının borsa için bir beklentisi on bir bin, on iki bin e, İ M K B için e, endeks puan seviyeleri. E, hani burada bir yüzde on, yüzde yirmi gibi bir yukarı potansiyelden bahsediliyor. Tabii bunu her hisse yapacak diye bir şey de yok. Ama böyle bir şey aslında beklenti korunuyor. Elbette hani e, biraz da e, hisse senedi piyasasında bazı şirketler dediğim gibi uygun fiyatlarda ucuz ama hepsi ucuz değil, pahalı olanlar da var halen. E, kurda yıl sonuna doğru da bir e, aslında yukarı doğru hareket olursa daha da ucuzlayacağından belki burada gene dediğim gibi Ekim, Kasım, Aralık ayları daha fırsatlar olabilir, değerlendirilebilir ama portföyünüzde dediğim gibi düşük e, Paylar ayırmak koşuluyla. Dolayısıyla yükseliş ne zaman sorusunun cevabı biz önümüzdeki aydan itibaren biraz daha şanslı görüyoruz. Ama kesinlikle portföyünüze limitli yer ayırmanız diyorum. Ee, bu videomuz da bu kadar. Ee, umarım sizler için faydalı oldu. Dediğim gibi burada anlattıklarımı her videoda altını çiziyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Yeni videomuzda görüşmek üzere demeden önce e, lütfen hani videomuzu paylaşın, beğenin e, ve sevdiklerinizle de e, paylaşırsanız kanalımıza katkıda bulunmuş olursunuz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.